Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Bakara Suresi 213. ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz insanlığın ilk başını anlatıyor, insanlığın başlamasını anlatıyor bu ayeti kerimede ve diyor ki kânen nâsu umme. İnsanlar bir ümmetti, vahide, tek bir ümmetti, bir anlayış üzere, Allah'a kulluk anlayışı üzere, tek bir din anlayışı üzere birleşen tek bir ümmetti. Burada üç görüş var sahabe müfessirleri içerisinde. Birinci görüş, bu tek bir ümmetti, ruhlardan bahsediyor. Allah Celle Celaluhu tüm ruhları yarattığı zaman elestü bi rabbikum diyor onlara. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dediği zaman bela diyerek Allah Celle Celaluhu'nun Rab olduğunu kabul eden bir ümmetti, bir anlayıştaydı hepsi. Burada ihtilaf yoktu. İkinci anlayış, işte Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman ilk başta Nuh Aleyhisselam'a kadar insanlar tek bir ümmetti. Yani Allah Celle Celaluhu'na kulluk yapılması hususunda insanlar arasında bir ayrılık, bir ihtilaf söz konusu değildi. Ne zaman ki Nuh Aleyhisselam dönemine gelindi, onunla birlikte ihtilaflar başladı diyor sahabe müfessirleri. Üçüncü anlayışa gelince de işte Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'la başlayınca hani bir, ruhların tamamı tek bir ümmetti. İki, Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arası tek bir ümmetti. Üç, Adem Aleyhisselam ilk insanlar olarak yaratıldığında insanlığın atası, babası Adem Aleyhisselam tek bir insandı. Daha sonra Havva annemiz yaratıldı. Bu ikisiyle başlayan süreçte hayırda önder olarak kabul edilen Adem Aleyhisselam'ın da başında tek bir insan oluşu itibariyle insanlığı temsilen tek bir ümmetti, bir ümmet anlayışındaydı. Hayırda önderdi anlamında bu ayet-i kerime üç anlama gelir diye ifade etmiş müfessirler. Ancak ayetin devamından فَبَعَثَ اللّٰهِ, ardından Allah gönderdi, ennebiyyin, peygamberler gönderdi. Ne zaman gönderir Allah Celle Celaluhu? Yeryüzünde fitne varsa, fesat varsa, daha doğrusu fitne, fesat ya da batıl hakka galebe çalmaya başladığı zaman gelir peygamberler.
Batıl bir toplumda yüz bulup göğsünü gere gere toplum içerisinde hüküm sürmeye başlayınca peygamberler gönderir Allah Celle Celaluhu. Ne amaçla gönderir? Mübeşşirin, müjdelemek amacıyla müminlere cenneti müjdeler, cennet nimetlerini müjdeler, ebedi yaşamı müjdeler. Allah Celle Celaluhu'nun işte nimetleri anlatarak ya da cennetteki imkanları, nimetleri anlatarak İslam'ı anlatması mübeşşir, müjdeleme metoduyla tebliğdir. Ve munzirin ya da uyarıcı, korkutucu olarak gönderilir peygamberler. Bu da ne demektir? Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette geçiyor. Beşira ve nezira, müjdeleyici ve korkutucu, uyarıcı olarak diyor Rabbimiz. Burada da işte Allah'a iman edilmezse, peygamberlerine teslim olunmazsa, kitabı yaşam kitabı olarak kabul edilmezse ne var? Azap var, cehennem var, ne bileyim cehennemdeki itici görüntüler anlatılarak da Allah Celle Celaluhu insanları uyarma yolunu seçer. Burada Rabbimiz bunu anlatıyor. Ve enzele, indirdi, ma'ahum, onlarla, kimlerle? Peygamberlerle, uyarıcı ve müjdeleyici olarak gönderdiği peygamberlerle Allah Celle Celaluhu el kitab, kitabı indirdi. Niçin? Bil hakla, hakikatle, hakkın ölçüsü, doğrunun ölçüsü olarak indirdi. Ne işe yarar kitap? Bu hak oluşu neyi ifade eder? Liyahkume, hükmetmesi için, o peygamberlerin hükmetmesi için, beynen nas, insanlar arasında hükmetmesi için. Hangi konularda? Fî mehtelefû fî. İhtilafa düştükleri konularda, insanların problem olarak karşılarına çıkan konularda hakla hükmetme, en doğru kararı vermeleri için Allah Celle Celaluhu peygamberlerle kitabı indirdi. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle de bu kitap Kur'an-ı Kerim'i indirdi Allah Celle Celaluhu. Biz bugün toplumsal bunalımlar yaşadığımız alanlarda kitaba müracaat edersek hakla Allah'ın hükmü gerçekleşmiş olacak ki ancak o zaman ihtilafa düştüğümüz konularda toplumda toplumsal rahatlama gerçekleşir. İşte bu ayetler bizi bu konuda adeta uyarıyor.
Diyor ki ihtilafa düştükleri konularda insanlar arasında hakla, hepimiz hakkı, hepimiz en doğruyu arıyoruz. İşte Allah Celle Celaluhu müminler için doğrunun ölçüsünün kitap olduğunu, Kur'an olduğunu, daha önceki milletler için Tevrat, Zebur, İncil ve diğer sahifeler olduğunu ifade ediyor. Burada da bizi bu konuda uyarıyor. وَمَا اخْتَلَفَ ف۪يهِ, onda ihtilafa düşmediler. İllellezîne ûtûhu, ancak verilen kimseler ne? Min ba'di mâ câethumul beyinât, kendilerine apaçık beyineler geldikten sonra ihtilafa düştüler. Kim onlar? Tevrat, Zebur, Yahudileri kastediyor Rabbimiz. Bunlar cumartesi yasağı konusunda olsun, kıble konusunda olsun ya da dinin hayata hakim kılınması, dine tam teslimiyetle teslim olunması konusunda olsun, cumartesi yasağı konusunda olsun, Allah'ı dünyevi anlamda aldatmaya, hile-i şeriyelerle aldatmaya kalkışma konularında olsun, ihtilafa düştüler, anlaşamadılar. Bagyan beynehum, bu da kendi aralarındaki azgınlıktan, kıskançlıktan dolayı oldu. Fehedallah, Allah doğru yola ulaştırdı, yol gösterdi, hidayet etti. Kime? Ellezine amenu, iman eden kimselere. Tevrat'ın, Zebur'un, İncil'in iman edenlerine olsun ya da Kur'an-ı Kerim'in iman edenlerine olsun, kitaba uyanlara, kitabı hakkın ölçüsü olarak kabul edenlere, hak ile batılın ölçüsünü Allah'ın kitabı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti kabul edenlere Allah Celle Celaluhu doğruyu gösterdi, doğru yolu gösterdi diyor Rabbimiz. لِمَا اخْتَلَفُوا ف۪يهِ, ihtilaf ettikleri konularda. Yani problemini kitaba götürenlere, sıkıntılarını Allah ve Resulü ile çözenlere Allah doğruyu gösterdi, onları doğru yola ulaştırdı. Minel hak, haktan paylarını alarak, bir izni, Allah'ın izniyle, bu bir nasiptir. Yani iman etmemiz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ittiba etmemiz, kitabı yaşam kitabı olarak kabul etmemiz, şu an bile kitabı okumaya çalışarak, anlamaya çalışarak, kitapla haşır neşir olarak vakit geçirebiliyor olmamız büyük bir nimettir. Allah'ın lütfudur ve bu Allah'ın izniyledir. Rabbimize hamdü senalar olsun. Allah Celle Celaluhu onun izniyle haktan pay alanlar diye ifade ediyor burada.
Vallahu Allah yehdi ulaştırır men yeşâ'u dilediği kimseyi ila sıratın müstakim dosdoğru yola ulaştırır. Burada kilit kelime men yeşâ'u. Dilediği kimseyi, dileyen kimseyi. Allah dilediği kimseyi doğru yola ulaştırır. Peki Allah kimi diler? Hani dilediği kimse ya, kulları arasından dilediği kimseyi diyor ya, dileyeni diler Allah Celle Celaluhu. Kul doğru yola ulaşmayı dileyecek ki, isteyecek ki, arzu edecek ki, o kapıyı tıklayacak ki Allah Celle Celaluhu de onu dilesin. Önce kul isteyecek, Rabbimiz de inşallah onun yani bizlerin doğru yolu istemesini karşılığını verecek, sırat-ı müstakime inşallah ulaştıracak. Sadakallahul azim. Yüce Allah doğru söyledi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.